Bu nedir? Bu multiplayer programının logosudur. Bu multiplayer programının logosudur. Ve bu logo ile birlikte multiplayer programını açıyoruz. Bugün konuklarımız kimler? Sayın Sercan Badur. Öyle bir geçti ki zaman ki. Öyle bir geçti ki zaman ki yeni diziler geldi, bilmem neler yapıldı. Şimdi birazdan dinleyeceğiz onları. Onun dışında Doğukan Polat. Nefes filminde ağlaya ağlaya bizi ağlattı, rezil etti, yerlere yıktı, annesiyle konuştu, bir şeyler yaptı filan. Şimdi onlardan da konuşacağız. Neler yaptığını öğreneceğiz onların. Oyunlar oynuyorlar mı onlara bakacağız. Ee, Lollipop Chainsaw izleyerek yere gazete kağıdı ay, şey e, Lollipop Chainsaw oynayacağız. Ee, bu arada yeni haber, asparagas değil, Lollipop Chainsaw'u Vivid Interactive almış. Ee, ve Lollipop Chainsaw'daki Juliet karakteriyle birlikte Rocco Lollipop Chainsaw ikide beraber hack and slash olarak hayatlarına devam edecekler. Multiplayer başlıyor. Multiplayer nokta com nokta tr. Beyler neler yapıyorsunuz bu aralar? Sercan senden başlayayım.
<clears throat> Aa, oyunculuk yapıyoruz.
Oyunculuk, eyvallah.
<laughs> Oyunu bir de bir şey soracağım. Bu X X large boy. Bunun small'u var mı?
Özellikle sana, sana X X large aldık abi.
Ben ya ben small istiyorum ya.
Evet.
Şu an o
Yani
Şimdi konuya geri dönmek istiyorum abi.
bana bakıyor, ben ona.
Senin bir fıtık sorunun varmış. Doğru mu? Öyle bir şeyler var galiba, değil mi?
doğru abi. Evet. İki gün önce basında yer aldı bu konu.
Eyvallah eyvallah.
Ee,
E, inanıyoruz artık. Fıtıksın değil mi yani? Hani?
fıtık fıtık.
Eyvallah.
Çözmeye çalışıyoruz. İşte bir arkadaşımızın arkadaşı.
Dördüncü kaburga fıtığı.
E- evet. Parmak kesilerek tedavi ediliyor.
Eyvallah.
Öyle. <laughs>
Bulgaristan'da mı Makedonya'da mı oluyor bunlar?
Balkanlar diyelim.
Balkanlarda zaten şapkadan da hafif bir neydi o Emil Kustrikov e, şeyi hissediyoruz.
<laughs> Evet. Evet, evet.
Biraz şapkanın hissediyor.
Ne diyor? <laughs> İşte bu.
<laughs> Neler yapıyorsun abi? Şimdi e, öyle bir geçen zamanki devam ediyor mu?
Etmiyor abi. Öyle bir geçer zamanki süper bir süreçti. Çok güzel bir referans oldu hayatımda. Birçok şeye kapı açtı. Öyle bir geçer zamanki bitti. Biz Doğukan'la tanışmamız zaten Canımın İçi dizisinde Star T V'de.
Sitcom. Ferhan Kutman'la filan.
Sitcomumuz vardı Ferhan Kutman'la beraber.
Biliyor musun anneciğim, ben havadayız böyle bulutların arasında. Hoca kumandayı Alkaya dedi, bana bıraktı.
Ha, dur heyecanlanma Nazan teyze. dört beş saniye bir şey yani, hemen falan öyle bir şey.
Neyse, ben kararımı verdim artık. Hayattaki tek amacım uçmak.
Onun akabinde o elli bölüm çektik. Çok güzel kapadık. Ee, yeni sezonda da Balkanlar dizisi.
Olacak. Öyle bir dizi haberini de buradan veriyoruz birbirine.
bin dokuz yüz on iki.
bin dokuz yüz on iki. Nasıl karakter peki? Rol ne?
Abi rol çok duygusal. Böyle benim çok istediğim bir rol. Böyle resim falan çizen bir rol. Aşık bir rol. Ondan sonrası e,
Resim çizen aşık bir rol nasıl? Ressam yani.
ressam. Ha, ressam ya. bin
Sevdiğini çiziyor falan.
Aa, niye bütün ressamlar abi bütün manitaları götürürler peki?
dokuz yüz on ikide ne var abi ressam?
Böyle bir şey vardır değil mi yani?
Götüremiyor işte.
Var var.
Benim karakterim de götüremiyor.
O zaman Kofti'den ressam yani.
Neden? Neden? Çünkü fıtık.
Fıtık değil mi yani?
<laughs> Fıtık oluyor.
Kaburga fıtığından dolayı. Pipi fıtığı.
Aynen.
Ee, ne zaman başlayacak peki? Yani çekimler ne zaman başlayacak? Ya bu aralar Makedonya'ya gittin geldin sen bir.
Çekim gittik geldik. Ee, orada bir adaptasyon süreci, işte tanışma, gö- e, ş- lehçeli bu arada şive yapıyoruz hepimiz.
Öyle mi?
Hı, şive dersleri başlandı.
Çok zor iş abi bu işte ya.
Çok çok zor. Hem e, şiveye konsantre olacaksın, hem oyunculuğuna konsantre olacaksın, hem orada ilk, ilk defa tanıştığımız insanlarla karşılıklı oynayacağız.
Kimler var başka?
Hazal Kaya var, Tardu Flordun var, e, kesinlikle.
Tardu çok iyi oyuncudur. Çok iyi oyuncudur evet.
Tuğçe Kazas var, Furkan Palalı var. Ondan sonra e, Bülent Şakrak var.
Hı hı.
Şu an onlar geliyor aklıma.
Figüranların isimlerini de sayabilir misin? Kimler var?
Ee, benim teyze, teyzemin oğlu Soykan.
Teyzenin oğlu falan böyle.
Ondan sonra amcamın e, oğlu.
Peki ne olacak abi? Makedonya'ya gidiyorsun, oraya yerleşiyorsun, ev tutuyorsun, orada kalıyorsun, PlayStation'ın yanında indiriyorsun. Ve abi hayatın içki içerek alkolik bir şekilde falan falan yani.
Aynen öyle. Biz bunu konuştuk hatta.
Hani, e, tabii bu şaka.
Katiyen. <laughs> Katiyen.
Gurbete gidip kendini eve kapatma ve kendini içkiye verme geyiği vardır ya, ondan bahsediyorum yani.
Sadece lollipop yiyeceğiz abi. <laughs> Fıtık,
Lollipop.
<laughs> Ressamsın
Eyvallah.
fıtık çekip lollipop yiyeceğiz.
oğlum.
<laughs> Çünkü fıtığım. İçemiyorum, fıtığıma bir e, tesir ediyor.
Bir de resim çizeceğiz.
Şimdiye kadar oynadığın oyunlar neler abi?
Tiyatro oyunu mu?
Hayır. Bilgisayar oyunu ve de PlayStation, Xbox oyunu.
Ha.
Tabii oralardan girdim, burada ters köşe hafif böyle bir kontrpiyede kaldı yani.
Ee, Çekov'un e, Anton Çehov <laughs> Üç kız kardeşlerden <laughs> en büyük kız kardeş.
Chekhov'dan God of War. Lollipop Chainsaw'dan üç. <laughs>
Abi e, hayatım e, te- şeyle başladı benim. E, sen bahsetmiştin ya, şu prensesi kovalayan neydi?
Mario.
Prince of Persia.
Prince of Persia.
Onunla başladı. Ondan sonra e,
P C'de mi peki? O en eski Prince.
P C, Amigo, Amiga mı?
Atari falan.
Amigo mu?
Tamam eyvallah, Amiga'da o en eski
Amiga'da. Aynen aynen onunla başladı.
falan falan. Bir şey gösterelim. Ee, bir görüntü de gösterelim abi Prince of Persia'da.
Ee, PlayStation birde ne vardı? G T A, G T A vardı.
G T A zaten püf, Rockstar oyunları.
G T A, G T <clears throat> A'da var. Devamı G T A geldi. Ondan sonra biz abi mahallelerde arkadaşlarımızla beraber internet kafelere gidip Counter Strike oynardık. O Counter'da Assault biliyorsun işte Hive falan böyle yani.
Abi biz Bebek Festivali ya yine koyduracağım abi. Bebek Festivali'ne girdik gittik geçenlerde. Bebek Festivali videosunu sen izlemişsin hatta Bebek Festivali'nde.
Çok iyi.
Orada bir e, Call of Duty durumumuz var biliyorsun.
Kaldı.
Hadi ya.
Artık Call of Duty olay yani. Hemen verelim Call of Duty'yi.
Ha.
Neler oynuyorsun?
Call of Duty.
Başka Counter'dan sonra e, annem bilgisayarımı aldı ve ders çalış dedi. <laughs> Sims vardı lan. Sims oynuyorduk abi. Ben Sims oynadığım dönemi de biliyorum.
Ben abi ilk Sims oynadığımda bayağı böyle iler, ilerlemiştim. Sonra Sims'im yaşlanıp öldü abi. Orada büyük gıkıl olmuştum yani. Niye öldürüyorsun abi adamı ya o süre zarfında?
Abi o değil. Ben aşık olduğum kız, bak aşık olduğum kız vardı. Ama bak altını çiziyorum, sevgili değiliz. Aşık olduğum kız, bir de ben. Bir de aşık olduğum kızın sevdiği çocuk <laughs> vardı. Biz üçümüz yaşardık aynı evde. İşte ben o diğerine, o sev, onun sevdiği çocuğa hiç yemek ver yemek vermezdim ona.
Melankoliye oradan girdin abi yani.
O açlıktan ölüyor falan böyle işaret çıkardı kafasında böyle.
Ressam mıydın peki?
I'm hungry, I'm hungry derdi. Ben özellikle yemek yedirmezdim.
<laughs>
<laughs> Kızla biz ikimiz giderdik kitap okurduk.
Romeo.
Yani hmm, hadi uyuyalım falan.
Hemen Doğukan'a dönmek istiyorum. Doğukan, neler geldi şimdi en son sitcom'dan sonra? Şimdi bir şey projeler var mı? Bildiğim kadarıyla sinema var. Bir tane documentary belgesel var galiba.
Sinema var. Aynen.
Biraz bilgi versene bize.
Ee, şimdi en son olarak Çanakkale bin dokuz yüz on beş diye askeri bir film çektik Çanakkale'de.
Sen artık askeri tutturdun yani.
Evet, ben askeriye de gidiyorum yani.
Evet abi.
Ondan sonra o da.
Abi hiç böyle devam etmeden Nefes filminin çekimi ne kadar sürdü abi?
Aha.
Hani setten evvel konuştuk ya.
Evet, e, toplamda bir üç yılı falan buldu ya.
Girdiğinde kaç yaşındaydın? Film bittiğinde kaç yaşındaydın abi?
Girdiğimde on altı buçuk on yedi falan, hatta velime imzalatmıştık falan oynayabilir diye.
Hadi canım.
Aynen öyle. Ondan sonra evet ya.
Bütün seti inşa ettiler abi oyuncular. Bayağı askerlik yaptılar ve yani nerede çekildi o?
Taşıdık vallahi.
Ardahan falan mı?
Şeyde e, Antalya'da Tahtalı Dağı'nda çekildi.
Nerede?
Ondan sonra
O sesi çok iyi net hatırlıyorum abi yani. Bayağı böyle bir herifler eziyet çektiler yani.
<laughs> yok gitmedim.
Sonra askere gittin mi peki? Yollayacak, yollamasınlar seni askere abi.
Daha askerlik var.
Yeter abi yani.
Bir de ben askeriyede büyüdüm falan yani.
üç sene askerlik yapmışsın zaten yani.
Ondan sonra ilk işim de böyle nefes oldu falan.
Ey. Peki iyi ki yaptım diyor musun abi?
Eyvallah eyvallah.
Ha?
Ya değdi diyor musun?
Tabii, tabii ki canım. Yani çok şey öğrendim. Hani ben gençtim falan, daha çok şey öğrendim.
Bir de çok iyi bir kadroyla çalıştılar abi yani.
Aynen öyle.
Abi tabii yani. Metro olacak.
Şimdi neler var peki yolda?
Şimdi işte on sekiz Ekim'de Çanakkale bin dokuz yüz on beş çıkacak. Ondan sonra yine bir sinema filmi daha var. O da B K M ile çalışacağız herhalde. Ee, o olacak. O da komedi filmi aynen.
Komedi filmidir B K M'de. Oyun, sana da aynı sorulara geliyorum abi. Oyun hayatın nasıl başladı? Nereden nereye gitti? Yani ilk oyun konsolun neydi mesela?
Tetris.
Tetris küçük şeylerden mi böyle
Evet abi bende
Aynen küçük
el?
de vardı o ya.
şeylerde. Ondan sonra hayır, aslında ilk oyun konsolum şeydi, böyle basıyorsun suyun içinden fırlıyor ya, böyle şeye sokmaya çalışıyorsun falan.
Söylemedim. Game Boy. Ha.
Ha, hatırlıyorum abi.
Böyle.
Yuvarlak şeyleri.
Aynen aynen. O ondan sonra Tetris falan, Nintendo girdi. Sonra Atari'm vardı. Atari'de işte Mario, işte Tsubasa falan. Oradan da oyun salonlarına gizli gizli giderdik falan.
Ama aynen.
Herkes aileden yırtar, yırtarak gidiyor değil mi?
Şu an çok giderim mesela. Sebebi de küçükken hep yasaklanmış olması. Şu an özgürüm falan. Büyüdüm ya falan. Hani oyun oynuyorum.
<laughs> Ama şimdi oynamıyorsun gibi gözüküyor.
Başımda böyle babam tutmuyor artık falan yani. Yakalayamıyor falan.
Ama işte o zaman keyfi de kalmıyor ki abi, yasak değil bir kere yani.
Param var, zenginsin.
Aa, falan.
Ya. <laughs>
Ya.
<laughs> Beş sezondalar. <laughs>
Ağlardım ben ya. Anne ne olur beş T L ver diye.
Aynen.
Jet, jeton alacaksın değil mi yani?
Atari salonuna gideceğiz de orada şey oynayacağız ya.
Bir de düğünlerde falan böyle.
<laughs> Değil mi toplar?
<laughs>
<laughs> Babaannem verirdi bana.
Aynen.
bir T L.
Son zamanlarda neler var peki oynadığın?
Son zamanlarda işte PlayStation'da PES oynuyorum.
Yani
Ondan sonra
ya PES mi oynuyorsun? PES artık yeter artık ya. Artık söylemeyeceğim şu PES'i, bırakın artık ya.
Kafes Dövüşü.
Neyse.
Ondan sonra
Herkes oynuyor.
Kafes dövüşü.
evet hastasıyız.
What the fuck is that man?
U F C.
What an exchange here. Both guys staying in tight.
Ondan sonra San Andreas falan oynamışlığım var. Hitman, Max Payne onları geçelim.
Ya, onlar herkes oynuyor.
<laughs> Prince of Persia onları oynadık.
Beni ezdi yalnız, fark ettin mi?
Evet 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 evet.
Rottweiler ısırdı geçen gün.
Onları geçti.
<laughs>
Rottweiler ısırdı.
<laughs> Fırça.
Bunlar aldılar beni makaraya bağladılar abi yani anladığım kadarıyla yani.
Fırça.
Öyle yani. Şimdi oyun salonlarına falan gidiyorum.
Ee,
İstanbul'daki çoğu oyun salonunu bilirim. Bütün o Atlantisler falan.
ciddi söylüyorsun.
Kadıköy'de. Aynen aynen.
Bayağı.
Doğukan'ın hayranlarına
Hastasıyım ya.
Abi şu adamı eve alalım bir iki konsol da evde oturup oynasın yani.
sesleniyoruz.
Evet ya eski kız arkadaşı falan şey almıştı hatta böyle direksiyon falan almıştı hediye.
Kullanıyor musun peki? Bize lazım da yollarsın, kullanmıyorsun.
Arada kullanıyorum. Tabii canım vereyim.
Bana kız arkadaşı.
<laughs> Şey peki en son birileri tokatlamış seni.
<laughs> Eyvallah. Çat.
Hangi oyunda tokatlamış?
Evet ya Tekken'de çok pis tokatlandım. Ee, Duygu diye bir arkadaşım sağ olsun.
Duygu.
Evet.
Erkek ismi mi kız ismi mi oluyor?
Kız ismi. Bariz kız yani.
Ha. Varis kız.
Günümüz, günümüzdeki kızlar çok tehlikeli.
Çünkü Duygu diye benim erkek arkadaşlarım da var.
Evet, çok fena tokatladı. Bir kere aldım falan o da birini aldım hani.
Bayağı hareketleri bilerek kombinasyonlar falan mı yapıyorsa pata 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 falan diye giriyor mu yani?
Fena ya. İzliyorum falan hani bir şey kapayım yapayım ben de ama olmuyor yani. O da böyle çatı çatı falan kombolar üst üste falan.
Duygu'nun bıyıkları var mı? <laughs>
<laughs>
Ay şüphelendim şu an.
Şimdi bir şey söyleyecektim Mehmet.
<laughs>
Şimdi Lollipop Chainsaw'a gireceğiz ya.
Evet.
Yavaş yavaş içi iç çamaşırlara dökmeye çalışıyorum. Çünkü Lollipop Chainsaw bildiğiniz gibi dünyanın en erotik e, game'i.
Game.
Lollipop Chainsaw otuz biri dört gözle bekliyoruz. Bu birincisi. otuz bir seri yapacaklarmış.
Eyvallah.
otuz bire kadar gidecek bir seri olacağı söyleniyor yapımcılarla. Ee, konuştuk geçenlerde. Yapımcılar da Vivid Interactive almış yeni oyunu.
Hı.
Ee, Rocco ile birlikte.
<laughs>
<laughs> Oyuna devam edeceğiz.
Aynen. Çok iyi ya.
Ee, Lollipop Chainsaw'un bir inanılmaz hali seksi bir fragmanı var.
<laughs> That's America.
Onu bir izleyelim. Ondan sonra biraz da oyun oynayalım falan.
İzleyelim.
Zaten sen kaptın oyunu.
Ben ben oyunu değil Juliet'i kaptım.
Juliet'i kaptın abi ya.
Juliet.
Juliet'in hastasıyız.
Juliet.
O popişi. Ee, cut, cut, multiplayer, multiplayer.
Kat.
Multiplayer nokta com nokta tr adresinden böyle programlar, böyle konuklar gelecek. Devam edeceğiz, devam edeceğiz, devam edeceğiz. Kat, kat. Fragmanı girelim, sonra oynayacağız. Hadi.